Tıra konteyner bir şekilde yükleniyor. Görüyorsunuz. Esselamun aleyküm, merhaba arkadaşlar. Konteynerimiz nasıl kilitleniyor? Konteyner kilidini nasıl kilitlendiğini merak eden arkadaşlar var. Konteynerimizin kilidini alttan bir miktar gevşetiyoruz. Üstten de kilidimizi görüyorsunuz. Kaldırıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Alttan da bir miktar boşluğunu alıyoruz. Çok fazla sıkmayalım. Bununla herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde konteynerimizi kilitliyoruz. Bu da ikinci kilidimiz. Hafif gevşetiyoruz, yukarı kaldırıp çeviriyoruz. Bunda da aynı işlemi yapıyoruz. Aracımızın dört köşesinde de kilit mevcut. Evet. Hafif gevşetiyoruz ve kilidimizi bu şekilde kilitleyip sadece boşluğunu alıyoruz. Konteynerimizi bu şekilde dört köşesinden kilitleyerek aracımıza sabitliyoruz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.